Herkese merhaba. Bugün size on sekiz Ocak Türkiye saatiyle on dokuz yirmi saatlerinde oluşacak olan Oğlak Yeni Ayı'ndan bahsedeceğim. Ekrana verdiğim üzere Oğlak Yeni Ayı haritalarınızın Oğlak evreninde yirmi sekiz derece Oğlak'ta Güneş, Ay, Mars ve Merkür'ün kavuşumuyla olmaktadır. Bu senenin ilk yeni ayı ve Oğlak'ta dönem biterken bir tamamlanmayı göstermektedir. Bir bütünlenme ve uzmanlık. Burası dağın en tepesi ve buraya çıktığınızda bir şeyi yeni bir gözle göreceksiniz. Oğlak enerjisi gerçekçi, pratik, metodik ve ayakları yere basar. Nerede uzmanlaştığınızı görürsünüz ve geldiğiniz yer size yeni bir başlangıç noktasını gösterir. Bu sizi neyin değiştirdiğini anladığınız bir nokta ile yönünüzü değiştirmenizin bir entegrasyonudur. Yaşam yönünüzde nereye doğru gittiğinizi yüksek bir zirveden göreceksiniz. Ne kadar ilerlediğinizi de onurlandırmanızı isteyen bir yeni ay. Güç, dayanıklılık, kendini adama, odaklanma ve bir alan yaratma var içinde. Bir sonraki aşamada elde etmek istediğiniz bir sonraki seviye hedefleriniz için bir başlangıç noktası. Bu yeni ay enerjinizi ve çabanızı bir sonra nereye koymak istediğinizle ilgili bir başlangıç noktası olacaktır. Sizin için önemli olanı anlama zamanı. Neye yatırım yapmak istediğiniz değişecek. Oğlak aynı zamanda uzun bir zamanı planlar. Daha önce anladığınız bazı konular artık sizin zamanınız için değerli olmayabilir. Öncelikleriniz bu yeni ayda değişebilir. Burası o kadar güçlü bir enerji ki iki haftadır bu konularla ilgili konuşuyoruz. Bu Oğlak stelyumu hala devam ediyor. Mars ve Merkür de Oğlak'ta yeni ayla kavuşumdalar. Mars ileri gitme becerisini veriyor. Odaklanmış bir Mars bu Oğlak'ta. Bir şeyleri tamamlamak istiyor. Merkür de burada planlama, stratejiler ve detaylara dikkatimizi çekiyor. Sonraki hedeflere doğru nasıl gideceğiz? Nasıl ilerleyeceğiz? Neyi ciddi bir şekilde düşüneceğiz? Bir yerlerde takılı kaldığımız bir enerji yaşayacağız. Oğlak çok endişeli bir enerji verebiliyor. Hesaplara giriyor kendi kafasına göre. Belki de bir şeyi yeni bir şekilde fark ediyorsunuz. Bir sonraki safhaya yeni bir farkındalık ve yeni planlarla yaklaşmak istiyorsunuz. Buna biraz durup açık ve net bir kafayla neyin önemli olduğunu tanımlamak isteyeceksiniz.
Büyük planlamalar ve aksiyon var ve zihin ise çok meşgul. Oğlak enerjisiyle nasıl çalıştığınıza göre bu yeni ayı hissedeceksiniz. Eğer güçlü toprak ve su enerjiniz varsa bu yeni ay ayakları çok yere basan ve sistematik bir şekilde sizin enerjinizle uyumlanacak. Araştırılması ve anlaşılması gerekeni onurlandıracaksınız ve belki sonra harekete geçebileceksiniz. Eğer güçlü ateş ve hava enerjiniz varsa sizin için daha zor ve yavaşlatıcı bir etki olabilir. Bir şey ilerletmek için hazır olabilirsiniz. Ve bunun için sabırsız hissedebilirsiniz. Bir zirveye çıktım ve şimdi yeni ve farklı bir şey yapmaya hazırım. Hepinizin kendi bilincinize göre hayatınıza açılacak bu yenilikler. Bir başlangıç noktasındasınız, bu kesin. Bütün gezegenler şimdi tek tek kovaya geçecek ve Plüto üç derece kovada ve gelen tüm gezegenlerle tek tek kavuşum yapacak. Bu bize yeni yaratıcı çözümler, gelişmeler ve biraz değişik çıktılar getirebilir. Bu çok büyük ve yaratıcı bir vizyon. Ve yeni aydan hemen sonra gelecek. Venüs ise bu yeni ayda Plüto ile kavuşumda. Finansla ilgili bir gerçeklik testi verebilir öncelikle. Neye değer verdiğimiz, dişil enerjimiz bir dönüşümden geçecek önce. Venüs-Plüto kavuşumu yoğun ve dramatik bir çekim, manyetizma ve kimyayı gösteriyor. Aşkta bir ikiz alev karşılaşması gibi bir anda beliren, bir diyalogla bam, bir anda değişen bir enerji. Ani ve derin, güçlü ve engellenemez ve açıklanamaz bir bağ, yeni ikiz alev bağları oluşabilir. İçinde bulunan insanlar için bir patikanın başlangıcı olacak. Şimdi daha fazla kişiler arası ilişkiye çok daha fazla güç problemleri oluşabilir. Aynı zamanda ilişkilerde bir patlama, çöküş veya tam bir kopuş oluşabilir. Eğer o ilişkide kişiler arası güç ve manipülasyon dinamikleri yoğunsa Plüto artık burayı değiştirir. Sistemi kıracak yeterince basıncı sağlar şu anda. Sonra arkadan Plüto, Güneş, Merkür ve Mars'la kavuşum yapacak. Yani enerji alanlarınızın her seviyesi Plüto ile derin bir yön değişimi yaşayacak. Bu Oğlak yeni ayından sonra ne istiyorsunuz? Yaşamda nereye doğru gitmek istiyorsunuz? Bir yön değişimi yapacak. Plüto yaşam vizyonlarımızı değiştiriyor. Yani Ocak sonunda birçok sürpriz gelişme olacak. Yeni bir dünyaya, yeni enerjilere, yeni kolektif frekanslara geçiyoruz. Her gezegenin Plüto kavuşumundan sonra daha fazla çöküş olacak. Eski sistemler tek tek çöküyor.
Plüto, kolektifin en yüksek hayrı için hizada olan her şeyi ifşa ediyor. Bu kolektif enerjileri, frekansları ve sistemleri etkileyecek. Teknolojide olan herhangi bir şey, bilgisayar, cloud depolama sistemleri, online platformlar, kamera arkası sistemler, web servisleri ve bunun gibi teknolojik sistemler de bunun içinde. Burada olan artık altta çalışmayan, işe yaramayan her sistem çökmeye doğru gider. Elektrik sistemleri ve enerji sağladığımız kaynaklarda işlemeyen her şey plütonik yıkımdan geçer. Önce yıkımlar, sonra yeni çözümler ortaya çıkar. Ocağın son haftasındaki Mars-Plüto kavuşumunda en büyük çöküşler oluşabilir. Plüto'nun arkasında Mars, savaş tanrısı, bitişler ve ölümler demek burada birlikte. Toksik erillik ortaya çıkması demek. Dünya çapında patlayıcı ve savaş içeren aksiyonlar oluşabilir. İş, hükümet, endüstriler, uzmanlıklarla ilgili daha çok açığa çıkmalar olabilir. Ve bunlar girilmemiş bazı alanlarda dramatik değişimler yapabilir. İletişim, teknolojiler, dünyasal gelişmeler, yapay zeka ile ilgili çok daha büyük duyurular olabilir. Sahne arkasında gelişen gelişmeler ve buluşlar açığa çıkabilir. Haritalarınızın yirmi altı derece Oğlak ile üç derece Kova arasında büyük gelişmeler var. Sizin de bu arada gezegenleriniz varsa eski sistemlerinizde yenilik yapmak durumunda kalabilirsiniz. Gerçekten yaşamlarımızda büyük bir sayfayı çevirmek üzereyiz. Büyük bir sıfırlanma noktasına doğru sürükleniyoruz. İçgüdülerinize ve kişisel navigasyon sisteminize daha çok bağlanacaksınız. Kovadaki kavuşmalardan önce Uranüs'le etkileşime giren bütün gezegenler yepyeni niyet ve anlayışlarla geçecekler bu alana. Kendi vizyon ve yönlerini taşıyacaklar Kova'ya. Bu yeni ay döngüsünde hem Satürn hem Neptün Koç'a geçecek. Ve bir sonraki yeni aya ulaştığımızda Kova'da bir güneş tutulması yaşayacağız. Yani dünya sahnesinde de çok önemli bir enerjiden geçiyoruz. Satürn-Neptün açısı neden sistemin ve hayatındaki insanların değiştiğini anlamayanlar için etkiyi aktive ediyor. Neden koşulların değiştiğini anlamıyorlar. Bu enerji insanların yeni seçimler yapabilmesi için kalpleri değiştiriyor. Ve bizleri olması gereken yönlere götürüyor. Bazen odadaki en konforlu insanın bile konforsuz hale gelmesi gerekir ki odanın hepsi değişsin. Ve dünya dediğimiz bu devasa uzay küresine tıkılı olduğumuza göre ve gemi su alırsa hepimiz batacağımıza göre birlikte çözümler üretmek zorundayız. Bu kozmik kombinasyon her birimizi kendi yön, yönlerimize hizalayana kadar bizleri konforsuz bir hale getirmeye devam edecektir.
Satürn işleri istikrarlı hale getirir. Ama bir süredir bu çorbanın içinde Neptün, Uranüs ve Plüto'da olduğundan işleri istikrarlı hale getirmesi bu ağır abiler nedeniyle biraz daha zor oluyor. Bunların üstüne bir de yeni aya Yengeç'teki Jüpiter'den bir karşıtlık var ve duygusal yoğunluk yüksek olacak. Ve sizi raydan çıkmış hissettirebilir. Annelik, anne veya aile sisteminin içinde değişimler, bağ kurmanın yeni yöntemleri, eril ve dişilin karşıtlığı, eril ve dişil karşıtlıkları bir ettiklerinde bütün olabilirler. Aileler ve annelikle ilgili önemli bir değişim. Annelik ve aile ile ilgili bile paradigmalarımız şu anda değişiyor. Sözler filtresiz çıkabilir ağızdan. Kendinizi durduramayabilirsiniz ve onları geri alamayabilirsiniz. iki bin yirmi altının en değiştirici yeni aylarından birini yaşayacağız. Hep beraber yaşayıp neler oluyor görelim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.